Arkadaşlar merhaba, bugün sizlerle birlikte film videoları karşınızdayım arkadaşlar ve bugün kutu açıyoruz. Tamam. Stratejimiz. Ten destansı. Tamam. Aga bak. Bundan güzel bir şey çıksın hadi. Burnundan dokundum. beş çıktı ya. beş yazdı. Bir parlıyor mu? Parladı, parladı, parladı arkadaşlar, parladı. Harbiden parladı. Bakın. Parladı. Ne çıkıyor? Ne çıkıyor? Karakter.
Oh, come on, let me show you how it's done.
Karakter çıktı. Nasıl? Ya ben nasıl bir şansım var? Bu şans nedir? Bunu iki seviye yaptık. Önceki videolarda D J Poco'yu da çıkarmıştık. Arkadaşlar. Karakter çıkardım. Karakter. Karakter çıkardım arkadaşlar. Nasıl? Karakter nasıl çıktı?
Time to turn and burn. You can run, but you can't hide.
Ben bunu biraz yükselteyim en iyisi.
Gang says hi.
Tamam, altı sev altıncı seviye yükselttim. Bakayım. üç bin dokuz yüz sağlık, bin beş yüz altmış hasar. Süper gözcü.
Come on, let's go, gang.
Ya da yok ya, normal bir maç yapalım. Şunların hepsini aç bir arkadaşlar. Ee, beşe beş knockout olsun hadi. Harita uzun olduğu için keskin nişancıyla gider bu. Piper'la da oynanabilir bu haritada. Ben Piper'ı pek oynayamam ama. O yüzden.
Gotta get a hot start. Oh, so you think you're tough, huh?
Tamam, indirdim onu. <laughs> Bu ne? Karakter.
Gang.
Tek atıyor. Oha. Rakip bu tek atıyor. Biz yenildik ya. Bakın nasıl yenelim? Rakip bu tek atıyor. Bak. Bize. Aha. Aha iki kişi dalın ona. Dümdüz dalın iki. Takım arkadaşı neymiş? Rabbi Rafs. Rafs. <coughs> Rafs. Saklanıyor, sonra saklanıyor. Sonra saklanıyor. Aha. Oha tek yedi. Raf üç mermiye yok etti. on bir bin yedi yüzde canı var zaten. Aga ben şunları şunu atayım. Oy.
Oh, did you burn yourself?
Aa tamam bu gitti rakipte.
Turning up the heat.
Birbirine geçir onu. Gel şimdi sen gel. Gel sen gel tamam. Bir maç bile alamadılar. Ve kazandık. Hadi bakalım tekrar oyunu yapalım. Rakip, rakipte D J Poco vardı. Fena değil. D J Poco ile biraz havalı oluyor.
I'm gonna find you.
Hayır. Ya ben niye her saniye ölüyorum? Canım çok az çünkü. Canım acayip az. Benim canım niye bu kadar çok az? Biraz daha fazla olsaydı daha iyiydi. Tamam aldık ya. Dört kişi birden vurursa yani Bibi'nin şansı yok. Ama Bibi onlara bir kere vursa canları hmm, bir vuruşluk canları kalacak. Aha iki kişi gitti bile rakipten. Bibi. Bibi herkes Bibi'ye salacak. Lan adamın rakip arkadaşı.
The Gold Arm Gang says hi.
Denk, onu da denk getiremedim. Al. Oha! Öyle kötü bir vuruş. Öyle kötü hasar var mıydı? Aldık. Tamamdır. Bayağı iyi.
To collect.
Arkadaşlar başladık.
Yeah, this ain't no glove of love.
Bir dakika.
The gold I'm getting is high.
At bakayım.
Oh, come on, let me show you how it's done.
Rakibin takım arkadaşları A F K A F K. Rakibin takım arkadaşları A F K olmasaydı daha kolaydı. Belki alabilirlerdi maçı.
Turning up the heat.
Bak vallahi ben de her gün. Vur vur. Vur. Devam et vur.
Gotta do everything myself.
Tamamdır. Ve bir maç daha kazandık.
Will, there's a will.
beşe beş knockout'ta üç savaş kazan diyor. Kazandık. Hatta bir kere bile kaybetmediler. Çünkü kar- karakterin kupası çok az. beş yüz olsaydı belki yine kazanabilirdik. İmkanı var yani. Niye olmasın imkanı?
Gotta secure the bag. Oh, come on, let me show you how it's done. Hey, I got a job to do.
Dog. Dog.
You got me.
Oha! Ha? Colt herkes tek atıyor. Asıl Piper tek atar. İzle. İzle bak, izle izle izle. Piper. Allah aşkına Colt'u bile vuramıyordu Piper. Colt'ta bir versus bir atsa Piper Colt'u alamaz, o kadar diyorum. Piper, Piper'ın proları Colt'un prolarını yenebilir mi bilmiyorum ama. Bu ne? dört yük olmuş. Rakipte de Belle var.
Gotta do everything myself.
Rakip Belle'yi belli Belle'yi aldı az önce. Bu arada. <coughs> Tamamdır. Bir maç daha aldık.
Where there's a will, there's a way. Gotta secure the bag.
Tekrar oynadan çıktı. Ve başlıyoruz. Rakiptekilerin dört yıldızı falan var da bronz var.
I'm shoulder to the boulder. Oh, come on, let me. Sh-
Takım arkadaşlara bot geliyor bak.
I got a job.
Aha, direkt tek yediler rakip. Bizi, yani bizim karakterlerin güçlüğüne karşı gel gelemediler.
Oh, yourself.
Sonunda artık ne yap? Ellerinden bu geldi.
For the hundredth time.
Tamam. Hadi alırsın. Alırsın. <laughs> Sprout olduğu yerde vurdu ya. Olduğu yerde vurdu Sprout. Sprout bildiğin olduğu yerde maç, bu maçı aldık Sprout'la beraber. Sprout oradan sallayacak her şeyi. Şuraya bakayım.
Never misses.
Tamam. Al bakayım. üç bin dört yüz vuruyoruz. Agam. Gel. <laughs> Lan gel lan. İşte bu. Bu arada bir an fena vurdu. Öleceğim zannettim. Ulti ile bitirecektim. Ulti ile bitiremedim. Kika normal mermi attım gitti zaten. Ben çok acayip fena hasar verdim. altıncı seviyede.
Gotta get a hot start.
Yükseltemiyor muyum? Nasıl? Dur bir dakika, bunda altın lazım bana. Nasıl altın kazanabilirim? Buradan yüz altın veriyor. yüz altın olmaz. Neyse. Arkadaşlar bir videomuzun daha sonuna geliyoruz. Like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.